Yepyeni bir videoya daha hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve bana yapabileceğiniz en iyi destek olan kanalıma abone olmayı unutmayın. Geçen etkinlikten bizim hediyemiz gelmişti 2 gün önce. Şimdi bugün 18 Ocak ya, yeni etkinliği bekledim ben ikisini aynı anda almak için, hani zaten dümdüz kutu verecekti. O yüzden öyle bir aman onu bekledim yani. Holly'den bir hediye. Kar baykuşu dünyanın dört bir yanındaki fırıncılardan gördüğü sevgi için minnettar. Minnettarlığının bir göstergesi olarak bu pizza kutusunu yaptı, tadını çıkar. Yani bunun için miydi? Ha, etkinlik zamanı. 2024 yepyeni bir dekor getiriyor sana ve dükkanına yeni eğlenceli öğeler toplamak için oyna. O baştaki kutuyu da eğer o diğer etkinlikte o yani yılbaşı etkinliği diyeyim. Onda bir kere bile etkinliği tamamlamadıysanız, bir kere bile oy verdiyseniz alabilirsiniz. He, girmem lazım. Dekorasyonlarda yok. Aynen. Aa, direkt girelim o zaman hadi. Dümdüz oynayacağız mı? Aa, bunlar mı var sadece? Nasıl ya? Gerçekten mi? Mutlu 90 müşteri, gün 24, fırın güçlendiricisi. Bir bakalım. Etkinlik takvimi tamam. 7 gün sürer. 3 görev. Mutlu müşteri de %70'in altında olmayacak. Gün fırın güçlendiricisi. Bu kadarcık mıydı? Sadece gün çok değil mi diyeceğim şimdi ya. Şu kasayı değiştireceğim ben bu arada. Hemen bir dakika. Kasa şu olsun. Bu kasa biraz hont. Hani kaba duruyor. Bir dakikacığım, seni bekleteceğim. Tamam, görevler süper. 2 tane etse ver neyse. Yarısı Ay ya. Bu hiç beğenmeyecek ki. Sucuk istiyordu bunda galiba. Ya. Bu yanlış. Hiçbir şey yok etkinlikte yani. Gelen giden dekor. Tamam, bunu bilerek yaptım.
Mısır piramitlerine mısırlı. Pestolu. Tamam o zaman ben bunların hepsini toplarım. Bu videoyu dur. Bu videoyu bir çek de sen. Aa, kutumuz da böyleymiş. Ben ve dikkatsizliğim. Ben ne yaptım? Kafası karışık fırıncı geldi. Ya fırayı. Kutuya bakalım. Güzelce bakayım. Ya ben bu kutu için mi buna oy bastım? Bence kim kazanırsa kazansın kutuydu. Domates ve peynir gibi sarımsak ve karides birbirleri için yazılmış. Yarı yarıya. Karides, sarımsak. Buraları falan full ya. Bahçem de full, çok iyi. Daha iyisi yok zaten. Dur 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 dur. Aynen 4. Diğerlerini full yanlıştı, 4 yapmış. Ya 24 gün ne? Şimdi Hawaii pizzası zaten kendisi bir entrika. Peki bunun üstüne bir de pesto sosu. Sadece pesto sosu mu ya? Hawaii pizzası neydi diyor değil mi? Ama ne karidesi? Jambonla ananas. Oo. Kutunun. Dur ben oyunun paylaştığı gönderiye bakacağım. Ya biz bunu mu bekledik ya? Bunu hiçbir zaman öğrenemedim. Dur şunun fotoğrafını çekeyim ya. Bir etkinlikte falan lazım olursa kalmayayım öyle. Var ya dümdüz etkinlik, aç arkadan müziğini ya da 3 tane kabakmış hemen. O 24 günü falan yap işte 2-3 günde. Birden oynayınca da sıkılıyor insan. Ben öyleyim de. Yani. Ay dur. He, bundan sonra da bu arada şimdi biz Ocak'tayız yani. Ocak bitmek üzere. Girdik Sevgililer Günü etkinliği. Lotoya tuttururuz. Aynen. Bakın ben burada oynamış mıyım? Çünkü ben mobil... Aha! Dur. Şuraya da şey gelmiş. Aynen. Ay bu alınır. Aman be, para harcama harcama nereye kadar harca gitsin. Ay çok güzel. Aa çok iyi olmuş. Burada ne var? İstek var. Kabul edelim. Benim bak istekler gelmiyordu. Güncelleme geldi herhalde. Gelmeye başladı. Aa. Aa turuncu yüz. Bunu giy. Çok iyi oldum. Aa, ekrana sığmadı neyse.
Bana iki parmesanlı. Tamam. İki tane tavuklu. Geliyor. Ben oraya başka bir şey göstermek için açmadım değil mi? He, sevgililer günü zımbırtısına bakacaktım, artık umurumda değil. Hikayede he. Kış festivali, balkabağı. Ay şu balkabağı güzeldi. Ama işte ay, en sevdiğim, en favori etkinliğim. Uuu. Ya Benfer Fest, anasının kuzusu. Yulafın yumurtaları. Benimle evlenir misin? Tam bunu burada oynamamışım, iyi. Ya genelde bu etkinlik oluyor bu arada. Hani bunların düğünü olur belki bu sene. Çünkü hep aynısı geldiği için bilmiyorum. Aynen. Aldı. Kalbim pizza, enginar. Önce ben bir... Ay. Ben bir vejetaryen yapayım. Dur. Ay dur be. Vejetaryen malzemesi koyarken canım sıkılıyor artık yani. Sadece tak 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 koyuyor. Yanlış pizzaları koymadım değil mi kutulara? Tamam. Geldi. Uf, çok iyi para verdi. Soğanlı pizza. Randevun var. Ya direkt gitmeyebilirsin. Hani bu zulüm nedir yani bol soğanlı pizzayla? Kutu güzel ama. Ya elbise hayal ederek herkes verdi ben. Ben öyle yaptım da kimseyi bilmiyorum. Şimdi tavuk, mısır fesleğendi. Ben bunu bir ani bir karar verdiğim bir videoda yapmıştım. İnşallah doğru hatırlıyorum. <gasps> Kesmedim. Bu arada şefin spesiyeli. Neyse bahşiş vermedim. Aman be. Tamam. He bak. Bu arada bazen soruluyor. Tezgah şey oluyor yani yükseltiliyor falan. Onu buradan açıp kapatabilirsiniz. İstifli tezgah. Ben aktifleştir ya da işte aktifleştirdiyseniz eğer de yapmanız lazım. Böyle yapmanız lazım. Bugün Pizza Haber Ajansı Oliver ile Za gerçekleriyle sona eriyor. Genç pizza dahimiz için alkışları duyalım.
Merhabalar Za dostları, benim adım Oliver ve sizin için bazı za gerçeklerim var. Hadi başlayalım. Hamur ve üst malzeme arasındaki o garip yakışkan tabakaya ne diyorsunuz? Buna sakız çizgisi denir ve bir pizzacının en kötü kabusudur. Öf. 3 pesto pizza hemen. Dur dur dur. Şimdi zeytin, sarımsak ve fesleğen. Pestolu makarna mı ne oluyordu galiba ya? Hiç açken. Ama hadi. Ay dur. Ben çok yanlış bir şey yaptım. Ya. Dur. Neyse bu tamam, bu şeyin trüflünün. Doğru değilse de umurumda değil. Bakmayacağım. Ay dur. 3 kutudan fazla pizza da yapılmalı bence. Bir kere bir etkinlikte yaptırmıştı böyle. Çok binde bir çıkmalı o. 2 pizza istiyorum. Şeyle olsun, mor salatalık. Biz ona patlıcan diyoruz ama. Benim pizza fonum da varmış. He, şey etkinlikten topladım. Aynen. Bir paragraf ya, bir paragraf.
Patata.
Hamsili. Nasıl bir dans hareketiydi o ya? Bir ara gözüm kaydı. Neydi o? He, ben çakma Behlül diyordum ona. Çok kötü dans etti. Şu an soğudum. Neyse bas bas etkinlik. Ya 24 gün geldi aklıma bak yine. Neyse onu düşünmeyeceğim. Aynen çaldım.
Geldi. Ya buradaki bu değil bence. Alex kaçmış. Bu başkası trüflü. Bu Alex değil. Çok kötü oradaki. Bu mu ya? Ay oynadım ya. Şu fotoğraf için var ya. Üf. En iyi etkinlik hediyesi bence. Olduğu için 3 gün boyunca yasaklanmıştı. O 3 günün şerefine 3 enginarlı pizza. Ben bir de bunu aldım değil mi? Hop. Ya ben hikayeli etkinlik sevdiğimi fark ettim ya. Dümdüz. Ben heyecan seviyorum. Herhalde benim düşüncem bu gözlemlerimle. Oyun her ay etkinlik getireceğe benziyor bu sene için. Boş 5 elmas. Mükemmel. Bayağı az başarımım kalmış. Şu bak, şu geçen arabayla ilgili bir daha hiçbir şey yapılmadı. 5. bölümde. Vegan. Onun adı da vardı da unuttum. Zamanında bizden para aldı. Onu sonra bize verdi falan. Ay, keşke yapsaydık. Üf. Ben pizza vegandı. Şimdi önce meyveli etler. Dur. Zeytin. Dolma peppers. Ananas. Ve gün bitti. Ben malzeme koyarken. Dur. Ay! Ben bunu pizzaları yanlış yaptım bu arada. Büyük ihtimalle yanlış. İncir olmuyor ki meyveli ette. Komple meyveli et istemiş o. Meyvelerin hepsini. Vegan. Neyse. Pestolu. Tamam. Geçen arkadaşla bağlantınız var mı? O da soğanlı pizza istemişti. Buluşma falan demişti. Bugün kısa sürmedi mi?
Kira neden yükseldi? O zaman ben hiçbir şey anlamadım dünden. Bir gün daha akar. Pastırma beni kastırma. Hemen geliyor. Zeytinli. Tamam. Bir de yorumlara bakacaktım. Şu pizzaları bir halledeyim. Soğumasın. Şuna da bas. Siz buraya. Sizler buraya. Bunlar fırınla bu aynı anda bozulacak değil mi? Aynen, bir günlük hasılatı onlara bırakacağım. Tamam, afiyet olsun. Şimdi bana kim... Bak tamam, bunda ben bir yanlış anladım. Hamuru biraz zayıftı. Ancak malzemeler bunu telafi etmekten daha da fazlasını yaptı. Bak mesela 4 yıldız vermiş. Bu pizza o kadar yağlıydı ki yansımamı görebiliyorum. Pizza istedim, açık pideden hallice bir şey geldi. Benim puanlar çok düşmüş. Kırıcısınız.
Oh,
Bana bir hamsili mısırlı jelibonlu pizza. Çok pişireyim mi? Anca öyle yenir çünkü. Ya şu balıklı pizzaları hiç yani. Çok pişirmeyeyim de yanlışlıkla. Bu çerçeve nereden geldi ki? Bu da çok güzelmiş. Soğan üçlüsü, biri sucuklu geldi. Hop, geliyor geliyor. Ay ya uf, elime ya. Elim sucuklu bir tane yapmışsın. Yine sucuklu yapıyordum bakmasam da. Buyursunlar. Dur bakayım ya. Uf, yorum yapan da yok ha. En üst doğuyorum. Tam seni öğrendim. Ağzının o yanışını istiyorsun. Sucuk. 4 et bir de biberler. Kırmızı bir acı biber oluyor. Keşke jele ama jelepon daha şey tabi.
Kalbim pizza. Uf, tamam anladım. Enginar. Pestolu. Bakın bu pizza çöpe mi gidecek yoksa birine mi? Ananaslı, zeytinli, yeşil soslu. Enginarı falan toplayabilirim aslında ya. Dur bahçeye bakayım. Şöyle buyurun, sıcak sıcak. Aa, bunları komple ya, keşke gün başında alsaydım. Bahçe bayağı beni kaldır diyormuş. Şu anda fark ettim. Şöyle iki tane bundan incir ekelim. Dur. 3 kabak. 3 de incir. Şunları. Elimdekilerini ekeyim. Tohuma para vermek istemiyorum şu anda. Çok pahalı. Hadi yine domates. Daha burası var. Dolma biber alalım. Soğan alalım. Bir de enginar. Çok param gitti. 2 tane de soğan. Tamam. Keşke sabah ilk açar açmaz gitseydim iyiymiş. Param kalırdı yanıma. Karides, sarımsak. Hemen yapayım mı 3 tane daha? He, kaçarsın. Selam, bana bir şefin spesiyeli geldi. Tavuk, mısır, fesleğen. İnşallah ben bunu doğru yap. Şefin tavsiyesi. Dur bakayım, kullanılan malzemeler. Hamur 36. Domates sosu. En çok hamura mı gitmiş? Neye gitmiş paramız? Aynen hamura. Bir ara pizzacıları geziyorum videosu mu ne yapıyordum bak. Şu ikisini eklemiştim. Bu ne zaman geldi? Şurası.
Şimdi ikisine de iki tane vereceğim. Hak geçmesin. Şöyle. Ya var ya, ben bunu oyun bitmeden önce biri kendi Instagram hesaplarında paylaşmaya başladılar ya. Bir yani herkes bitirsin de öyle paylaşın, değil mi? Videonun da sonuna gelmiş olalım. Bir başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.